Dostlarım, yeni bir günden, yeni bir bölümden hepinize tekrardan merhabalar diyerek videomuzun girişini yapalım. Bugün anlatacağımız konu tabii ki oyunun ileriki aşamalarını bilen, oyunu yıllardan beri oynayan, tecrübeli olan insanlar için basit ama oyuna yeni başlayan insanlar için gerçekten kritik öneme sahip olan bilgilerden biri. Bu bilgi nedir? Premium olan oyuncuların etiket atması. Etiket atmak ne demektir? Size operasyonda, yani operasyon dediğimizde size bir saldırı geliyor. Ve siz bu saldırıların ne olduğunu bilmeniz için oyunun size sağlamış olduğu şeydir etiket. Ne yapıyoruz? Hemen bu saldırıların olduğu yere geliyoruz. Ondan sonrasında hepsini seç diyoruz veyahut şöyle tek tek de mesela yapabilirsiniz. Etiket yaptığınızda mesela bu gelen baltaymış. Şöyle hepsini seç yapıp etiket de yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Zaten videomuz kısa bir videoydu. Umarım herkes için faydalı olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese mutlu günler, iyi oyunlar diliyorum.